Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çok istediğimiz Temu kargo açılımını çekeceğiz. Yani 15 gün falan bekledik.
Sonunda geldi.
Sonunda geldi gerçekten. Şimdi açalım.
Deliklerden alsana hemen. Şurada delikler var.
Dur böyle açalım.
Heh.
Ay ben çok sabırsızım.
Bir tane geçir işte.
Dursana.
Ya kaldı peşimizi sesini.
Her gün nerede, nerede, nerede diye.
Baktı. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah ben hiç kork... Baba bağırma. Lütfen.
Sen
<laughs>
Ah, çok güzel. Göktuğ kalemleri.
Aa, Göktuğ'unkine bakalım önce.
Gel açalım.
Göktuğ çevir bakayım bir.
Aa, bunu
Böyle.
Aa,
açayım mı?
Tamam dur bir dakika.
Göktuğ bu hangi hayvan?
Yaparken.
Ah!
Papağan gel açalım hadi. Tamam,
Sen onunkini ona ver kızım. O açsın baksın sen kendilerinkini.
Aa, bak buradan açsın. Bak buradan aç.
Hani
Evet, ben böyle bir tane sticker almıştım.
beni bekleyin.
Bakalım. Sen de kendininkini aç oğlum. O da kendininkini açsın. Açabilirsin. Aferin.
Böyle bunun kutusunu az sonra çıkarırım.
Göktuğ.
Çok güzel.
Kalemin rengini çıkart bakayım.
Böyle kalemler aldım.
Bir bakalım bakalım.
Böyle kalemler.
Bunları merak ediyordum ama ben hepsini pastel zannediyordum.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Ve böyle altılı pandalı kalem.
Şunu bir açar mısın?
Tamam.
Bakayım da.
Bir dakika. En güzelini en sona bırakıyorum.
Seni gösterir misin bana?
Bildiğin tükenmez kalem. Sadece
Böyle.
bakayım.
Aha, bu da çok güzel.
Anne ben Temucu abi.
Bu neydi?
Anne
Fosforlu muydu?
Evet, o da.
bana aferin vermiyorum. Ben Temucu abi dedim.
Te bu abi bilirsin.
Böyle bu da.
Bu te bu. Ay bir tanesi düştü.
Abla bu kalemi beğendin mi bak?
Bakabilir miyim?
Anne bu kalemi beğendin mi bak?
Evet.
Bak oynuyor.
En güzeli. En güzeli arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Pandalı kalem kutu çok tatlı.
Ben en çok bunu merak ediyordum. Gerçekten o kadar büyük müymüş?
Büyük. Açayım mı?
Aç bakayım. Nereden? Bir daha bakayım hele. Bak bakayım.
Şimdi bunu da açalım.
Ben de kaleme bakayım.
Açalım, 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 açalım.
Bıçağı verir misin abla?
Böyle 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 bir bölmesi var.
Şey, ha çıçıtlı. Çok güzelmiş.
Hı hı.
Şuraya şey, şurada yoktu değil mi?
Sonra burada bir tane bölmesi var.
Ha, şurasıydı. Açar mısın onu bir?
İşte böyle. Şurada bir
Ha,
Ben
bölmesi var.
evet, süper.
kalemlerim. Gel sen bak. Anne kalemlerime bak.
Ve burada bir tane bölmesi var böyle. Ve burada.
Hı hı.
Burada. Hı.
İşte bu kocaman.
Koskocaman.
Bunun aynısı Türkiye'de şu anda 400-500 TL.
Abla gel bunları koy.
Evet. Bir dakika kapatalım.
Ama vergi olmasa daha uyguna gelirdi bize.
Abla gel içine bunları koy.
Evet.
Abla bunun içine koy.
Vergi olmasa 600 falan.
Ana al bunların içine koy.
Sen kendi kalem kutuna
Bak.
Komple setimiz.
koyabilirsin. Bu da böyle çok tatlı kalem kutu.
Beyaz dur.
Göktuğ Bey'in kalemleri.
Dur anne.
Hani tatlı değil mi? İstediğin gibi büyük gelmiş. Bak.
Hmm.
Dur şurayı istemiyorum benim.
Bakalım. Böyle yazıyorlar.
Dur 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 ben buna bakacağım.
Hı hı.
Evet.
Şunu merak ettim. Bir de burada açar mısın?
Tamam.
Al makas makas makas.
Yok.
Bıçak o.
Açacak.
Açamazsın açamazsın. Ben sevdiğim tüm alışverişi. Oldu yaşım geliyor. Ha.
<laughs>
Anne niye Öykü'nün yüzü görünmüyor?
Elindekini çektiğim için çünkü.
Ben bunlara bakacağım.
Hı, böyle. Rulo şeklinde.
Şeyi şuradan çıkartıyorsun galiba.
Hı hı. Evet. Şimdi nereden çıkarıyoruz?
Abla şu düşecek. Şu düşecek.
Burada bir tane bant yapıştırmışlar çıkmasın diye.
Hmm.
Çıkaralım. Göktuğ'un kalemleri nasıl yazıyor acaba?
Evet.
Bunu çıkarsana be. Neyse biz bunu sonra yaparız. Kalem kutu istediğim gibi gelmiş.
Şey oradan çıkarıyorsun, ağzını buradan atacaksın. Tamam.
Ay Miray da bundan var.
Aynen.
Tamam. Onu da oradan geçiriyorsun. İşte bu kadar.
Böyle çekince de geliyor zaten.
Hı hı. Hadi. Merakla beklediğiniz kutunuz geldi. Ürünleriniz geldi.
Kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bir maceranın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık bu Temu serüvenimiz bitmiştir herhalde.
Evet.
<laughs> Göktuğ Bey, el sallamak ister misin?
Hadi.
Baksana salla. Görüşürüz arkadaşlar desene.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir öpücük at. Ha, bize dönerek at, bir yakışıklılığını görsünler ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane boş kağıt bulup kalemlerin renklerini deneyeceğiz. Kalem kutuma koymuştum hepsini. Buradalar. İşte. Heh. Şimdi ben geliyorum. Evet, geldim. Bunlar benim kalemlerim. Kalem kutunun içine koyacağım ve arkada da bir tane kutu var. Bunun içine koymak için. Bunlar stabilolarım. Bunlar da Plütü benim. Şimdi kalemleri böyle dökelim. Bu kadar büyük geleceğini hiç sanmıyordum. Çok da kaliteli geldi yani, yumuşak, benim pandalı çantamın aynısı geldi bildiğiniz. Ben bir tane tarafına yazmıştım renklerini. Aha. Burada. Burada arkadaşlar böyle yazıyor hepsi. Şu jel kalemler çok sevdim. Çünkü jel kalemler açtım iki tanesini. Şu an hangisi olduğunu bulamıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Böyle jel kalem. Normal bildiğiniz kurşun kalemle aynı yazıyor. Yani ben bunu kurşun kalem olarak da kullanabilirim. Yani çok güzel bakın. Bunu da pandalı aldım. Sticker'ımı da pandalı aldım. Ben pandaları biliyorsunuz ki çok seviyorum. O yüzden ve size şimdi kalemleri yakından gösteriyorum. <clears throat> Bu dörtlüydü ve fiyatlarını da diyeceğim. Böyle dörtlüydü. 85 lira falan civarı böyle dörtlü. Bunlar böyle altılı tükenmez jel kalem. Bunlar 44 lira falan da böyle. Böyle. Bunlar ise Böyleler. Bunlar da işte Kuromi var. My Melody var. Çinak var. Cinnamoroll var. Hello Kitty ve Heidi. Bunlar böyle 20'li. Ben bunları BİM'de kırtasiye alışverişi olarak yani görmüştüm altılısını. 30 lira, 40 lira falan. Ben bunları 20'lisini 100 yok 95 liraya aldım bunları. Bu kalem kutuyu da kaç lira aldım biliyor musunuz? 110 falan işte. Yani kaliteli yani. Hoşuma gitti böyle. Alabilirsiniz. Bunun bir de gri kahverengisi de vardı. Pandalı vardı. Pembesi vardı. Moru vardı. Eğer renklerini gördüyseniz siz de aşağı linkten bulabilirsiniz Temu'yu. Görüşürüz.